Evet, Avrasya coğrafyasının tamamında güçlü bir marka inşa eden vizyoner bir girişimci, Beta markasıyla Orta Asya'nın ilk modern alışveriş merkezlerini hayata geçiren, bugün Bişkek'te bölgenin en büyük AVM ve Residence projesini inşa eden Sayın Yusuf Uğur, Kırgızistan'da yılın iş adamı ödülüne layık görülmüştür. Ödülünü almak üzere Beta Stores Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yusuf Uğur'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Güçlü bir alkış rica ediyorum. Tamam. Mikrofonu rica edelim. Buyurun lütfen.
Evet, tebrik ediyoruz. Türk iş adamları dünyanın dört bir yanında müteahhitlik hizmetleriyle, özellikle yatırımlarıyla ülkemizi temsil ediyorlar. Ben bu ödülü sizlere sunarken inşallah bundan sonraki dönemde de faaliyetlerinizi her zaman Ticaret Bakanlığı olarak yanınızda olduğumuzda bir kez daha ifade ediyorum. Buyurun, mikrofonu size tebrik ediyorum.
Evet efendim, biz de tebrik ediyoruz. Bol bereketli işler diliyoruz Türk Devletleri Başkan Yardımcısı olarak. Bu gece de sizlerin aranızda olmaktan çok büyük memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Tebrikler efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu çok bilinen bir şey. Güçlü bir iş insanının, güçlü bir devletinin siyasi stabilliğinden geçer. 23 seneden bu yana devletimizi idare eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve yönetimindeki kadrolarıyla dünyaya bir vizyon açtılar. Ve bizler bundan cesaret alarak dünyanın her yerinde faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Bugün için 40'ın üzerinde ülkelerde Türk bayraklarımızı dalgalandırarak büyük bir onurla, büyük bir gururla yolumuza devam ediyoruz. Markanın bir tanesi dünyanın dördüncü büyük markası oldu. 16-18 fabrikayla bütün kıtalar arası reeksportla Beta Çay bugün bir dünya markasıdır.
Aynı ikinci markamız Beta Stores kompleksleri aynı kararlılıkla, aynı heyecanla yoluna devam edecektir. İnanıyorum ki yeni açılmaktan veya kurulmakta olan Türk Devletler Teşkilatı'nın Türk iş dünyasına büyük vizyon oluşturacak büyük güç sağlayacaktır. Burada çok kısa bir zaman içerisinde isabetli bir karar alarak AK Parti Genel Başkan Yardımcılığına geçip ve Türk Devletlerinden, Türk Devletler Teşkilatı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kürşat Zorlu'ya çok büyük bir sorumluluk düştüğünü inanıyoruz ve kendisinde bu vizyon, bu misyon olduğunu da biliyoruz. İnşallah yeniliklerle önümüzü açarak yolumuza devam edeceğiz. Ben Sayın Türksu'ya da özellikle 30 yıllık dostum bu platformda tüm yatırımcılarla, girişimcilerle, zorluklarıyla yatan kalkan değerli bir dostumdur. Bu organizasyonu yapmaktan ve bu organizasyonda emeği geçen tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu ödüllere layık görülen her bir insan bir altındır. Yolunuza devam edin. Biz Osman'ın torunlarıyız. Biz vizyon sahibi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Yolumuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, sahnemizde kalmaya devam etmenizi rica ediyorum, arz ederim. Elazığ Milletvekilimiz Sayın Mahmut Rıdvan Nazırlı'ya teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini ve Sayın Yusuf Uğur'u da alkışlarla uğurluyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.